Stellaris rehber videolarının yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bu videoda sizlerle beraber Mega Corporation D L C'leriyle gelen e, Corporate yönetim şeklinden bahsedeceğim. E, burada oluşturduğum benim var bir tane, onun birkaç e, etiklerinden daha çok bahsedeceğim bu, bu videoda. E, Corporate Authority, Authority almak için, yani Corporate Authority almak için burada Gestalt Consciousness harici herhangi bir yani herhangi bir üçünü seçmeniz gerekiyor. Ben bu e, ülke için Fanatic Xenophily ve Authoritarian aldım. E, neden Fanatic Xenophily? Bu trade volume'umuzu arttırdığı için avantajlı, trade üzerine oynayacağımız için. Aynı zamanda başka ülkelerle anlaşma yapmamız önemli. Yani gidip xenofobik alırsanız çok sıkıntı yaşarsınız e, ofis kurma konusunda vesaire. O yüzden xenof, e, Fanatic Xenophily yapmanız daha avantajlı. Tabii xenofobi yapıp Criminal Heritage yaparak zorla, yani gizlice, daha doğrusu e, onların isteğinden isteği dışında yapabiliyorsunuz branch ofisleri. Onların ne olduğunu detaylıca anlatacağım. E, ancak e, o çok avantaj, yani çok çok güzel bir şekil değil. Yani çok avantajlı değil. Roleplay olarak yapabilirsiniz. Hatta challenge olarak da yapabilirsiniz ama e, çok zevkli değil yani. Ben birkaç kere denedim onu. Çok zevkli değil. Burada Civic'lerden e, genelde ben şunu alıyorum. Bu çok güzel. E, yüzde otuz beş halkınızın köle olmasını sağlıyor ve slave'lerin e, output'unu arttırıyor. Bu bayağı avantajlı bir şey. Free, Free Traders'ta trade volume'unuzu yüzde on arttırıyor ve aynı zamanda branch ofislerinizin de trade volume'unu arttırıyor. Bu ikisi de çok önemli ve güzel. Corporate Authority aldığımız için e, Empire modifier'larımızdan bazıları değişiyor. Onlardan e, Administrative capacity'miz artıyor ancak e, eğer Empire Sprawl'ımızı aşarsak daha çok e, ceza yiyoruz. Bu şekilde, bunun harici diğer şeylerde çok bir farklılık yok. Bu bölüm sadece şu civic'leri farklı oluyor ve e, otoritemizi bu şekilde seçmiş oluyoruz. Şimdi e, bu bir oyunumun orta bir oyundan göstereceğim size. Branch ofisler nasıl çalışıyor vesaire. Örneğin burada bir tane kurmuşum ben. E, bir tane bu online bir oyundan. O yüzden isimler falan dünya yapmış mesela arkadaşım. E, buraya ben branch office olarak kurmuşum. İlk önce branch office açıyorsunuz, sonra branch e, building'leri yapıyorsunuz. Bir ülke branch office açmak istiyorsanız o ülkeyle aranızda commercial pact olması gerekiyor.
Mikanderenables visamis nabil.
Örneğin bu ülkeyle benim aramda commercial pact olduğu için açabiliyorum. Commercial pact olmazsa branch office açamıyorsunuz. Eğer criminal heritage'ınız varsa açabilirsiniz ama. O sayede e, suçlu suç oranını arttırarak trade power kazanıyorsunuz. Yani o oraya ülkeyle aranız kötüleşiyor. O ülkeye biraz zarar vermiş oluyorsunuz. Ama istediğiniz her yere açabiliyorsunuz. Onlar da tabii kapatmak üzere e, hareketler yapabiliyorlar. Size o yüzden savaş bile açabiliyorlar. Örneğin başka bir yere e, branch office kurmak istediğimizi varsayalım.
İlk önce e, o sisteme gelip tıklıyorsunuz ve şu aşağıdaki seçeneklerden Corporate seçip oradan Establish Branch Office seçeneğine tıklıyorsunuz. Buna tıkladığımızda bizden işte bunun uzaklığına göre ve e, ne kadar influence harcadığımızı, aynı zamanda e, bize ne kadar getirisi olacağını aylık e, söylüyor ve bunun trade value ile beraber artacağını söylüyor. Bu aynı zamanda bizim Empire Sprawl'umuzu da arttıracakmış bu branch office. Açtık. Ve corporate building'lerin e, kaç tane olacağını e, planet seviyesi belirliyor. Planet seviyesi level ne kadar yüksekse o kadar corporate binası açabiliyoruz. Şu anda sadece birinci seviye olduğu için bir bina yapabiliyorum. Bu binaları teker teker bakalım. Örneğin Amusement Complex diye bir bina. Bu e, bu binada binadan artı on e, enerji üretiyor bizim için. Ve amenity kazandırıyor. Aynı buraya, bu bölgeye. Commercial Forumlar, branch, bu çok önemli. Bunu genelde ben ilk kurduğum binalardan biri. Branch ofisimizin değerini arttırıyor ve merchant job ekliyor buraya. Aynı zamanda e, bulunduğu yine yerin trade value'sunu arttırıyor ki buranın trade value'su ne kadar yüksekse o kadar çok para kazanırız. Food chain bize on tane şey üretiyor. Yemek üretiyor ve iki upkeep harcıyor burası. Bu mercenary ofisler e, naval kapasitemizi arttırıyor ve burada üretilen askerlerin, yani kendi o orası için, yani kurduğumuz yere avantajı, orduları daha kaliteli çıkıyor. Yani daha tecrübeli çıkıyorlar. Aynı zamanda ve iş kazandırıyor buraya. Artı bir soldier job kazandırıyor. Özel askeri endüstri de buraya artı iki e, job kazandırıyor ve bize artı üç alloy kazandırıyor. İki şey e, karşılığında. Aynı zamanda yine trade value'sunu vesaire ve amenity'sini arttırıyor. Yine çok avantajlı. Mining bize on e, mineral kazandırıyor. Ve bir tane job buraya ekliyor. Aynı zamanda o bulunduğu bölgeye de kazandırıyor. Yani hem e, bize kazandırıyor hem de bu kurduğumuz e, başka ülkenin şeyini de kazandırıyor. Yani ona da avantaj sağlamış oluyoruz. Bu çok güzel, bu da avantajlı bir şey. Bunu da kurmanızı tavsiye ederim. E, teknoloji getiriyor. Ve aynı zamanda yine trade value'yu da arttırıyor. Bu e, Unity getiriyor ve trade value'yu arttırıyor. Bu consumer goods arttırıp, yani bize getirip trade value'sunu yine arttırıyor bu e, bölgenin. Corporation e, binaları bu şekilde. E, ekstra binalar açılıyor ama o, yani genel hatlarıyla bu, bu şekilde. Yani başka binalar da geliyor belli eventlarla ama genel hatlarıyla bu şekilde kurabiliyorsunuz. Örneğin bu ülke Buraya şu an bir kur-, kurmuş zaten branch office. O yüzden biz alam biz buradan bir şey yapamıyoruz ve bunu buraya biz kuramıyoruz onlar kurduğu için. Ama bunun için oraya savaş ilan edip örneğin gelip e, onun branch office'lerini almak üzere savaş ilan edebiliyoruz. Böyle de bir e, merchant mekaniği savaş sebebi var. Corporate yönetim şekli bu şekildeydi. E, sorularınız olursa yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.